Ve yine Fatih Tekke ve yine puan kaybı. Geçen sezon İstanbulspor'la Fener'den puan alan Fatih Tekke bu senede yatarak, sedyeler çağırarak Livakovic'in basit yediği golle, Krunic'in sahada dolaşmasıyla bir puan almayı başardı. Liderlikte rakibe kolayca verilmiş oldu. İsmail Kartallı Fenerbahçe bu sene şampiyonluk yolunda Kadıköy'de tam dokuz puan bıraktı. Umarız sarı lacivertliler bu puan kaybını mumla aramaz. Devre arasında ise Bonucci liderliğini konuşturdu. Kadıköy'de takımının psikolojik baskı yemesine izin vermedi ve Bonucci ile Alanyaspor antrenörü Metin Aktaş arasında oyuncu tünelinde kavga çıktı. Fenerbahçe'nin yetiştirdiği Ertuğrul'un da maçta yaptıkları inanılır gibi değildi. Yere yatmalarıyla, zaman çalma çabalarıyla Kadıköy taraftarlarının büyük tepkisini çekti. İsmail Kartal açıkçası bu maçla oyun okumalarında sınıfta kaldı. Pres dışında hiçbir varlık gösteremeyen, vuruşlarında korkaklık yaşayan Szymański'yi ısrarla oyunda tutması, Cengiz ve İrfan Can Kahveci'yi aynı anda sahada tutmak yerine etkili Cengiz'i çıkarıp İrfan Can'ı sokması, bunun üstüne sağ tarafta İrfan Can oyuna hareketlilik getirmişken Ryan Kent'i oyuna alıp İrfan Can'ı ortaya koyup onu etkisizleştirmesi kabul edilebilir değildi. Ryan Kent'i ısrarla sol tarafta oynatmamak için hoca elinden geleni yapıyor. Livakovic maçın sonlarına doğru bir puanı getiren şutları kurtarsa da öne geçilen golden sonraki ilk şutu izlemesi, bu basit golü yemesi ona ve kalitesine yakışmadı.